Tüm bu kaosun, şiddetli çarpışmaların, patlayan yıldızların içinde bir yerlerde evrendeki en muhteşem şey var. Belki de olmaması gereken gezegen. Bu farklı gezegenin adı Dünya. Evimiz var olmuş gezegenlerin en benzersizi. Çünkü üstünde hayat var. Hayat evrendeki en ilginç şey. Burayı farklı kılan bağları görmek içinse farklı bir yol deneyeceğiz. Güneşin görmediğimiz korkunç bir yönü var. Güneş saniyede 1 trilyon megaton hidrojen bombasına eşdeğer enerji salınımı yapar. Bunun kaynağı ise çekirdeğinde gerçekleşen nükleer füzyon tepkimeleridir. Yaydığı radyasyon tüm canlılığı yok edebilirdi. Ancak dünyamızın buna karşı güçlü bir silahı var. Ve dün NASA'nın paylaştığı haber. Güneşte devasa bir patlama meydana geldi. Merkür, Güneş'e en yakın gezegen. Gündüzleri bir fırının içinden çok daha sıcak, 400 derece. Bu bazı metalleri eritecek bir sıcaklık. Ancak geceleri her şey donuyor. Sıcaklığının bu kadar dengesiz olmasının sebebi atmosferin olmaması. Güneş komşumuz Venüs. Dünyaya en yakın gezegen. Ancak onda bir tuhaflık var. Tersine dönüyor. Güneş sistemindeki en parlak gezegendir. Aşkın gezegeni derler aynı zamanda. Ve ışığı ile bizi büyüleyen Ay. Bize oldukça yakın olan bu yerde yaşamdan hiç eser yok. Sadece yüzeyine çarpan cisimlerin oluşturduğu kraterler var. Kraterlerden birine Alfraganus adı verildi. Yani El-Fergani. O yıllarda İslam coğrafyası Batı'nın aksine gökyüzüyle ilgilenenler için tam bir bilim merkezi haline gelmişti. İlk Türk astronom El-Fergani, Güneşin de kendine göre hareketli olduğunu, yörüngesinde batıdan doğuya doğru döndüğünü ilk keşfeden bilim adamı. Kızıl gezegen Mars. Bir zamanlar daha yoğun miktarda atmosfere sahipti. Fakat gezegenin manyetik alanının yok olması sonucunda atmosferi Güneş'ten gelen yüklü parçacıklara karşı koruyamadı. İşte koruyucu meleğimiz Jüpiter. Güneş sistemindeki diğer tüm gezegenlerden daha kütleli. Bu kütlesi ona muhteşem çekim kuvveti sağlıyor ve bu sayede dünyaya dış uzaydan gelen tehlikelere karşı oldukça korunaklı bir yer. Eğer o olmasaydı gök cisimlerinin bizi hedef alması çok daha kolay olurdu. Kısaca dünyamız başımıza yıkılır. Satürn, göz alıcı halkasıyla Güneş sistemindeki en farklı gezegen. Yoğunluğu o kadar düşük ki devasa bir suya düşseydi batmazdı. Yana doğru eğildiği için de 2032 yılına kadar halkaları dünya tarafından ise gözükmüyor.
Uranüs. 82 derecelik eksen eğimi sebebiyle yan yatmış olarak dönen bu gaz devinin atmosferinde ise elmas yağdığı düşünülüyor. Neptün. Mavi gezegen. Ona bu maviliği atmosferindeki metan veriyor. Büyük ve devasa fırtınalar Neptün'ün yüzeyinden hiç eksik olmuyor. Burası Samanyolu galaksisi. Bizim güneşimiz bu galakside bulunan milyarlarca yıldızdan sadece birisi. Dünyamız şu batı sarmal kolunda bir yerlerde. Burada gördüğümüz her ışık parıltısı bir galaksi. Milyarlarca galaksi var. Kim bilir, belki de sınırsız olduğunu düşündüğümüz bu evren bir su damlasının içinde mikroskobik bir yer kaplıyordur. Yolculuğumuz 4,5 milyar yıl önce başlıyor. Güneş sistemi olarak bildiğimiz yer o zamanlar etrafı toz bulutları ve gazlarla çevrili. Yeni doğmuş genç yıldızın adı ise Güneş. Toplanan toz taneleri birleşerek dünyanın çekirdeğini meydana getirdiler. Dünya oldukça minik, belki çakıl taşı boyutundaydı. Milyonlarca yıl süren bu işlemse dünyayı oluşturdu. Dünya çarpmalardan dolayı tıpkı bir alev topu gibi, hava yok, sadece karbondioksit, nitrojen ve su buharı. Üstünde yaşadığımız bu yer kabuğu bir zamanlar aynı yörüngede dönen iki farklı gezegendi. 4,5 milyar yıl önce Mars büyüklüğündeki gezegen dünyaya çarptı. Bu çarpışma sonucu uzaya saçılan maddeler dünyanın etrafında bir halka oluşturmaya başladı. Bu halkayı oluşturan parçalar kütle çekim etkisi altında zaman içinde birleşerek uydumuz Ay'ı oluşturdu. Güneş sisteminde oluşan kalan meteorlar hala yolumuza çarpıyor ama bu o kadar da kötü bir şey değil. Meteorlar yaşam için ihtiyacımız olan su kristallerini taşıyorlar. Ve 20 milyonda fazla süren bu bombardıman okyanusları oluşturdu. Meteorlar okyanuslarda çözülmeye başlayınca içlerinden karbon ilkel proteinler okyanusun derinliklerine yayıldı. Ve bu bakteriler canlılık için olmazsa olmaz hayati iki molekül ürettiler: Glikoz ve oksijen. Salınan oksijen deniz seviyesinde 50 kilometre yukarı çıktığında güneşten gelen yüksek enerjili ışınları ile karşılaştı ve başka gaza dönüştü. Ozona. Zamanla dünyayı çevreledi ve güneşten gelen radyasyona karşı yaşamı koruyan tabaka haline geldi. Neyse ki denge galip geldi ve milyarlarca canlının yaşayabileceği forma ulaştı. Nefes bizi hayatta kılan bazen derin, bazen hızlı, bazen yavaş ama hep dengede. Evrende birçok şeyin birbiriyle akıl almaz bağlantısı var.
Dünyanın bir ucunda yaşanan bir olay diğer ucunda başka şeyleri etkileyebiliyor. Uzaklardaki soluk bir ışıktan, yerin altında durmadan yanan çekirdeğe, bizi olağan dışı bir şekilde yaşatan bir şey var. Biz buna denge diyoruz.